Bile Zelenski gitmeli diyorsa bu adeta gözlerimizin önünde yaşanmış bir darbe de diyebiliriz.
Yayın başladı abi.
Yani siyasi bir darbe kalkışması yaptılar burada ve gerçekleştirdiler.
Zelenski'ye Beyaz Saray'dan ani bir gelişme var.
Nedir hocam?
Açtım.
Ben anlamadım ya.
Cumhurbaşkanı Başbakan Bey.
Neyse yarın alırım.
Hmm, evet.
Açtım yayını.
Vardı o az önce geldi onun da.
Bu, bu ciddi bir kriz yani ciddi bir güvenlik
Bence.
Evet, yani dedim ya, bu geceki diplomasi
krizi.
Hmm.
çok hızlanacak ve yarına bir şeyler e, kotarılmaya çalışılacak.
Ciddi bir kriz. Gerçekten tekrar bir görüşme bekler misiniz?
Bu bir senaryo ama bu senaryonun olması Avrupa'nın lehine bir durum.
Yok belki çekerler abi. Heh.
Böyle bir görüşme bir daha gerçekleşebilir mi Yunus?
Yani Avrupa'nın lehine bir durum. Bu Avrupa,
Mümkün değil bence. Şu an mümkün değil. Yani mümkün değil şu an.
yani Amerika Avrupa ile görüşecek ve Avrupa Amerika tartısında oluşabilecek hadiselerin önüne geçebilmek adına bir ara formül bulmak zorundalar.
Bak dedim.
Yunus, bu arada Zelenski'nin o çıkışını bir yandan e, yani e, ben sosyal medyada bazı görüntüler daha böyle yakından falan görüyoruz ya.
Oğlum aç artık ya.
E, Beyaz Saray'ı terk ederken kim uğurluyor onu? Birisi uğurluyor ve şu an A B D'den ya komple ayrıldı mı? Var mı programına ilişkin bir bilgi şu an Amerika'da mı?
Bakalım ayrılmasına izin verecekler mi?
Sordu Fulya.
Hı hı.
Çünkü, çünkü normalde, bak ya ben bir saatime bakayım. Yerel saatte şu an saat tam on.
Faruk başarılı ya.
Ama orada onu sil, yabancı dizi sistemi, sezonluk dizi ol.
Evet tabii.
Ben mi aç?
Yok yok tamam göstersin siliniyor zaten.
YouTube'da görünmesin. YouTube'da verdin mi sen bunu şimdi? YouTube'da mı verdin? Biz bunu YouTube'da mı izliyoruz?
Şu an canlı.
Yok.
Biliyor ki yüz soru seviyor.
Havai fişek patlatıyorlar.
Bak. Ya Faruk kapatmayacağım oğlum bak. Öyle mi?
Oğlum direkt internetten YouTube yayınına mı attı?
Tamam site gitmiş. Siteye göçmüş.
Siteyi komple YouTube yayınına mı verdi?
Anam. Korktu ki.
Nasıl bir hata? Nasıl bir şey yaptın Faruk? Bilgisayar kötü değil mi? B G B hataları var.
L G B. Oğlum L G B okuyunca ben L G B
<laughs> Oğlum. İşte kaldırmıyor yani benim.
Ya,
Yok kaldırır abi. Niye kaldırır?
o zaman yap lan. Yap.
Abi program ayarını yapman lazım. Program ayarını yapmazsan olmaz.
Yap o zaman yap.
Çık bakayım.